Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. FC Mobile'de bugün sizlerle birlikte birkaç tane maç yapacağız. Oyna dedi.
Fajita değil ki. O
Pro 2'deyim ben.
Jeremy kesmeyeceğiz mi? Ben Diamond'ı kestim. Tamam, Jeremy sonra Fajita.
Al Nassr çıktı.
Biliyorum Fajita şeyde.
Arkadaşlar bir de videoya girer girmez like atıp abone olmayı unutmayın.
Grison'da.
Çünkü bu videolar için size çok emek harcıyorum.
Ama oraya atmış galiba.
Size o kadar edit falan yapıyorum. Ama bunların karşılığını pek alamıyorum gibi.
Biraz büyümem lazım.
O yüzden size like atmanızı istiyorum.
Şey çok kötü bir şey ve can.
Bir abone olmanızı.
Ay kesmiş adam ya.
Evet.
O yüzden onu kestim.
Doku. Benacer. Yani bilmiyorum adlarını.
Aa ben tüm bossları canlandırma yapayım.
Doku. Robey.
Yap.
Mendy aldı. Nani.
Dur yapıyorum.
Falcao. Ya Falcao. Joelinton.
Nasıl?
Nani. Falcao.
Vardı.
Falcao. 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 Gol. Falcao. Falcao.
Çünkü yalan söylüyorsun. Artık yani alıştım senin yalanlarına.
Attık be. Attık. Şimdi onlar başladı.
50 Robux'a tüm bossları doldurma.
Rodrigo. Dimencha falan diye. Foden.
Alamaz mıyım?
Diye Foden.
Alabilirsin ama niye doğmadı?
Broadway. Abi.
Varsın, var işte bak bu.
Hayata sanki. Koskoca Hart var kalede.
Ben de inandım ya. Hadi.
Ya öf, çok kötü attık. Aa, Nani aldı. Nani.
Ya. Lan dur.
Gündogan. Gündoğan.
Dursana.
Nani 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 Nani. Şut. Nani.
Gel şu adamı kesek mi?
Dün kocamla bakışmalar, böyle süzülmeler filan.
Eyvah.
Görmedin mi sanıyorsun?
Öldü. Tam kestim.
Lunin.
Üstüne binsene bu dayı.
Doku.
Tamam. Dur üstündeyken bu dayı.
Çok çok kötü attı. Gündoğan.
O zaman aşağı düşüyorum.
Ya Bro Bey. Sen al ya.
Canı çok ağrıyor.
Klosterman nereye atıyorsun ya?
Bana bak, ben senin gibileri çok iyi bilirim.
Bro Bey.
Beyler doğuyor.
Depay. Artta.
Bok yemek.
Joelinton. Klosterman.
Bok yemek.
Nereye atıyorum ya?
Oğlum niye söylüyorsun?
Ben dünkü çocuk değilim canım.
Bütün derdi para.
Adam sistemlensin gelsinler burada.
Ne kadar istiyorsun söyle, ben vereyim de defol git buradan.
Ve Burak yok dedi.
Siz benimle böyle konuşamazsınız.
Oğlum nasıl V2 yapacak acaba?
Hadi Gündoğan.
Yalan söylüyor ki yalan.
Ve ilk yarı 1-0.
Herkese anlatırım.
Bugün sizlerle iki maç yapacağım arkadaşlar.
Ailesi
Şimdi ilk olarak Falcao, Gündoğan,
Ne oluyor? Dur ben yine de görev alacağım.
Haaland.
Galiba
Dedin.
İlkay'a pası veremedi.
Lan Can Kılıç hala konuşuyor. Lan çocuk sessiz almış artık onunla konuşmadığını.
Falcao.
Chocolate söyle.
Gerçekten Can Kılıç evet diyeceğim.
Hatta söyle
Sen böyle
Free kick. Arkadaşlar free kick'ten gol atarız belki.
Ay ben tabii yemeğe daldım, unuttum kulağımı kapatmayı, hepsini duydum.
Kanka video çekiyorum.
Yok sizin için.
Ha o yüzden.
Ve nereye attık? Abi algılamıyor ki.
Aile sevdiğini mi öpmek yoksa dünyanın en öpmek
Emir'le gelmiştim buraya, hiçbir suçu yok, bir anda geldi. Halit bak yemin ediyorum.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz yani telefon konuşmasında sizlere video çekiyorum.
Dünyanın
Artık bir like'ınızı alırım.
Halit.
yemek mi?
Vallahi Emir'le geldim, yemin ederim ki. Ya Halit niye dinlemiyorsun?
Yürü. Daha sabah konuşmadık mı seninle ha?
Hiçbiri değil ben.
Sana demedim mi ben? Gideceğin her yere bana söyleyeceksin diye. Niye kafan çalışmıyor?
Ben hiçbiri değil.
Bro Bey.
Hiçbiri değil.
Emir nerede o zaman?
Ali'nin yaptığı özel sümüklü burgeri yemek mi yoksa
Anlatsın
Öf, sarı kart.
Ali'nin ellerini yemek mi?
Anlamıyor ki.
Ne oluyor abi abi ya?
Halit Yıldız'a haksızlık ediyor.
Abi ne oluyor abi yani bu ne abi yani?
Hayır hayır böyle.
Karıma haksızlık ettiğimi söylüyorsun ha?
Sadece yalamak.
Sana kaç kere söyledim
Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Lütfen like atıp abone olun.
Tabii ki o.
Bakın cidden bak bu videolar için sizlere çok emek veriyorum.
Ben de yiyeceğim.
Bir tanecik abone ya. Bir tuş ya.
Ya oğlum.
Abi onu düşenmeyin ya.
Kıza boşuna yüklenme. Hala ne söylüyorsun sen ya?
Ya işte hala.
Ne olur arkadaşlar. Bakın.
Ya başka server'a
Seni uyarıyorum.
Video çekmek, edit demek kolay şeyler değil.
Görürsem seni, yemin ediyorum leşini bile bulamayacaklar.
Oğlum başka server'a mı?
Bakın.
Yok ya bekliyor o kadar kestik sanki.
Gol yedik. Kendim yüzünden.
Var ya B4.
Like atarsanız daha iyi oynayacağım.
Şafak'la B4 yaparız.
Hadi. Hepinizin like attığını sanıyorum.
Geliyor.
Gol atacağım kanka.
Hepsi.
Toplantı odasına misafir hemen gelin.
O gol atacak. O gol atılacak.
TV nasıl oluyor?
Bir şey yok.
Yüzün bembeyaz olmuş. Tansiyonuna falan baktıralım istersen.
Sumo TV
Falcao, Falcao.
o ne?
Evet.
Nasıl alınır diyorum. Dur bakacağım.
Ya da gitse daha mı iyi olur?
Jolension. Falcao, Falcao. Falcao, hadi Gündoğan. Gol! Arkadaşlar demiştim size.
Haluk Bey ben de şuraya
Sizin için gol attım. Sizin için ilk ayım, ilk ayım, ilk ayım, Gündoğan'ım.
Efendim iyi misin? Bir şey yok değil mi? İyi bir şey var mı?
Huh.
Ha?
Deniz canavarı
Al Nassr'a güzel bir haddini bildiriyoruz.
Bıktım artık ya. Etrafımda dönüp dolaşan dolaplardan bıktım artık.
Oğlum adam
Dobey.
Herkes bir çıkar peşinde.
Abi.
Herkes yalan söylüyor etrafımda.
Hadi. Kayın ama.
Düşmanım, karım da, kızlarım da.
Nani? Rolantin.
Yıllar oldu.
Nani?
Yıllardır etrafımda bir tane naif insan olmaz mı ya?
Kanamış.
Halit Bey, ben çıkıyorum. Dönmeyebilirim. Tamam efendim.
Depay.
Halit Bey müsait misiniz?
Blobey.
Biraz konuşabilir miyiz?
Klostermann.
Tabii.
Kay lan. Ben kırmızı görmem.
Çok teşekkür ederim size.
Yes.
İhtiyacım vardı, iş verdiniz bana, sağ olun.
Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu.
Ama ben burada yapamayacağımı fark ettim.
Aa, dakika 86. Şey 7.
Eğer izin verirseniz istifa etmek istiyorum.
Ne demek istifa etmek istiyorum? Ne oldu şirkette bir şey mi oldu? Biri bir şey mi söyledi? Ender mi bir şey söyledi?
Yok hayır.
Umarım like atmışsınızdır arkadaşlar.
Önemli bir şey değil gerçekten.
Bakın size o kadar maç kazandırdım.
Ben sadece yapamayacağımı fark ettim.
O kadar
Leyla, şu anda seni en iyi anlayacak kişi.
like, o kadar ama umarım like atmışsınızdır arkadaşlar.
Ben burada yıllardır neler yaşıyorum biliyor musun?
Çünkü bu gollerin hepsi sizin için.
Hadi anlat. Ne oldu?
Halit Bey önemli değil gerçekten.
Ve maç bitti.
Anlatır mısın?
Ender Hanım yanına çağırdı beni, bir ton hakaret etti.
Şimdi
Sebep?
Bana ağza alınmayacak ithamlarda bulundu, suçladı. Belli ki beni burada barındırmak istemiyor. Ben de burada kalmak istemiyorum.
maç bitti. Bir maç daha yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Gerçekten çok yoruldum etrafımda olup bitenden. Sadece huzur istiyorum. Ne olur izin verin gideyim ben.
Senin burada olup olmayacağına ben karar veririm.
Paketimizi açtık.
Leyla, daha 2 gün oldu işe başlayalı. Neden hemen pes ediyorsun? Ben yıllardır uğraşıyorum bununla.
Sonunda
Hoş geldin hayatıma.
Ya da arkadaşlar video çok uzun olsun istemiyorum.
Etrafta ne kadar ilgi görünüyor değil mi?
Çünkü sonra kaydolmuyor video falan.
Şimdi karar ver.
Hepiniz umarım like atmışsınızdır.
Sen burada çalışmak istiyor musun, istemiyor musun?
Sizin için çok emek uğraşıyorum.
Halit Bey istiyorum.
Şimdi bu videoyu editlemesi var.
Benim işe ihtiyacım olduğu için ben buradayım ama...
Video yüklemesi var.
Aması filan yok.
Başlık yazması var.
Senin burada çalışıp çalışmayacağına ben karar vereceğim, Ender değil.
Bunun her şey güç istiyor arkadaşlar.
Anlaştık mı?
Hadi oğlum sessizden çıkın.
Bak, ileride bu yaşadıklarına gerçekten çok şaşıracaksın.
Bu yüzden lütfen like atıp abone olun. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bakalım.
Çıkın.